Twitter paylaşımın üzerinden biraz önce zaten konuştuğumuz mesele sadece harekete geçen savcılık olmadı. Önce Turkuaz Medya Grubu senin yer aldığın reklamları yayınlamayacaklarını söylediler. Daha sonra Beyaz TV'de bu kararı aldı. Hatta bunu bir basın açıklamasıyla da duyurdular. Ve biraz önce yine senin belirttiğin gibi sen de televizyon tarihinde resmi olarak ambargo uygulanan ilk sanatçı olarak tarihe geçmiş oldun. Baskılar nedeniyle de firmanın seninle anlaşmasının bitirildiği yazıldı, çizildi ama zannediyorum ki lütfen burada da bir güncellemen varsa ve düzeltmen varsa onu da yap. Zannediyorum ki televizyon reklamları çekildi ve dijitalde bir süre devam ettiniz. Hatta o dönem bir kesim markayı boykot etme kararı almıştı. Bugün hala o ambargo devam ediyor mu? Bunu çok merak ediyoruz.
Evet.
Tabii resmi olarak iki medya grubunun sana ambargo yaptığı görünüyor. Ama gayri resmi olarak kapalı kapılar ardında acaba sana işte haberlerinde yer vermeyen, programlarına konuk etmeyen yayın kuruluşları var mı? Neler yaşadın bu hususta? Bunu da istiyoruz aslında senden duymak yanıt kısmında. Nihayetinde soru gelsin. Berna Laçin medyada istenmeyen kişi mi?
Medyanın korktuğu kişi, çekindiği kişi. Yani aman şimdi biz bir şey yaparız acaba biri bir şey der mi? Çünkü onlar da emin değiller. Yani acaba gerçekten öyle mi değil mi, bir şey yapsak acaba bir şey olur mu değil mi? Çünkü kimse bilmiyor. Bilinmeyen de en korkulan şeydir ya. O yüzden korkuyorlar. Şimdi Turkuaz böyle bir şey yaptı. Acaba biz yaparsak ay şimdi kızar mı büyüklerimiz? Yukarıdan birileri de bir şey der mi? Diye böyle bir hava oluşturuldu bilerek. Yani Turkuaz bunu yaydı. Yani hani ben birebir de biliyorum. Siz de dikkat edin, siz de şey yaparsanız size de cezalar gelecek falan diye bayağı tehditler yollandı. Böyle abuk subuk şeyler yapıldı. Geçecek, geçecek, geçecek. <laughs> Var ya Tarkan şarkısı, geçecek, geçecek. Geçecek bunlar. Yani bunların böyle olmadığını ben gerçekten eminim ki şu anda ülkede bu kadar kriz varken, ya dünya savaşta ya, Ukrayna, Rusya burnumuzun dibinde birbirine girmiş, oturup da Berna ha, o kanala mı çıktı diye büyük ihtimalle uğraşmıyorlardır diye düşünüyorum ve umut da ediyorum. Yani o boyutta değildir diye düşünüyorum. Ama korkunun korkusundan bütünüyle bir ambargo uyguladıkları %100 bir gerçek. Yoksa ben niye çıkmayayım canım, bunca senelik televizyoncuyum yani, niye yapmayayım şu anda? Allah aşkınıza yani şu ülkede benim almadığım bir tane ödül yok. Ne televizyonda ne tiyatroda. Yani şimdi ya sevmem böyle şeyleri konuşmayı ama hani bazen diyorlar ya sözde sanatçı, çok gülüyorum ona. İşte ya da sen ne yaptın da çıktın falan. Sen ilgilenmiyorsan bu işlerle ben ne yapayım arkadaş yani. Hani bu Twitter'da vesairede ya da bir yerlerde konuşan abuk subuk insanlar için söylüyorum. Şimdi artık bana da onu demeyeceksin yani gerçekten. Hani on binlerce kilometrem var benim bu işte.
Ben niye istemeyeyim? Ben tabii ki yapmak isterim her alanda. Ama işte bir zaman birileri uyanacak ve yok ya hayat normal devam ediyor diyecek diye o günü bekliyorum.